Merhaba, e, bu videoda RStudio nasıl kurulur e, bundan bahsedeceğim. Google'a RStudio Download yazdığımızda ilk çıkan siteye tıklayarak RStudio'nun sitesine girebiliriz. Direkt download e, kısmına yönlendirdi bizi. Burada download diyerek ve buraya tıklayarak dosyayı kaydet dediğimizde indirmiş oluyoruz. Ben bunu daha önceden indirdim. Bu dosyayı çalıştırdığımda bu RStudio'yu kurmak için daha önceden R'ı kurmuş olmamız gerekiyor. Eğer bu adımları yapmadıysak bir önceki videoya gidip R, R nasıl kurulur onları izleyerek yapabilirsiniz. Eğer bunlar yüklenmediyse RStudio çalışmaz. Daha öncesinde bunları yüklememiz gerekiyor. Bu şekilde RStudio karşımıza çıktı. Ben daha önceden e, yüklediğim ve sildiğim için RStudio'yu e, teması eski e, eski teması benim değiştirdiğim tema karşıma çıktı. Siz açtığınızda beyaz bir sayfa çıkacak ve konsol ekranı sağ üstte değil de e, sol altta olmuş olacak. Bu videoluk bu kadar. E, hoşça kalın.